Herkese merhaba çocuklar. Şimdi Ali Yağız'la yeni bir oyun yapıyoruz. Bu arada yeni bir yol yaptık.
Tatlı.
Yoldan hepsini havuzun içine göndereceğiz. Burada tünelin içinden geçecekler değil mi babacığım? Yarış arabalarından başlayalım mı? Gönderir misin oğlum? Ne geliyor? Bir tane ambulans geldi. Havuzun içine düştü. Başka ne geliyor acaba? Siyah yarış arabası. O da havuzun içine düştü. Beyazı geldi şimdi. Başka ne geliyor? Sarı yarış arabası geldi. Bir tane daha sarı geliyor. Bunların hepsi buraya düştü babacığım ya. Başka başka başka. Mavi geldi. Kırmızı geliyor. Kırmızı geldi. O da havuzun içine düştü tünelden geçip. O hangi renk babacığım ya?
Yeşil gidiyor ya.
Bilemedin, kahverengi. Siyah geldi son olarak. Şimdi topu mu gönderiyorsun babacığım? Top geliyor. Top da düştü. Başka ne gelecek acaba?
Ben bunları dinozorun yanına koyacağım, tamam mı?
Tamam, dinozorun yanına koyacaksın. Diğeri nerede babacığım?
Yok, bilmiyorum.
Diğeri neredeymiş bakalım. Bir tane daha okul otobüsümüz vardı. O neredeymiş ya?
Bu neredeymiş ya?
Bulamadık onu babacığım. Burada bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Burada iki tane okul otobüsü var. Şimdi Yağız buraya koydu. Yarıştıracak, hangisi kazanacak acaba? Gönder babacığım. Geliyor. Onu da gönder, arkasından gelsin babacığım. İki tane okul otobüsü. İkisi de sarı ama bir tanesi kazandı. Havuzun içine düştü arkadaşlar. Şimdi dinozor dinozor geliyor. O da yan tarafa çarptı birazcık ama ben onu düzelteceğim. Hızlandırdım. O da havuzun içine düştü. Başka? İtfaiye geliyor. İtfaiye çok hızlı. Gitti havuza. Örümcek adamın arabası geliyor. Örümcek adamın arabasını Ali Yağız aldı. Biraz düzeltiyoruz önünü. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Havuzun içine takla atarak düştü babacığım. O da Şimşek McQueen robot oluyor. Değil mi babacığım?
O, olmadı.
Tamam, elini çek oradan, olacak babacığım. Tamam, onu oraya koyuyorsun. Aa, sıkışmış bu babacığım. Bir saniye. Tamam, bunu böyle gönder babacığım sen de. Sıkışmış, onu yapacağım ben, tamam mı? Açılmıyor babacığım, bak burası açılmıyor. Ha, şimdi oldu, pardon, yaptık. Şimdi robot şekilde Şimşek McQueen gidiyor. Takıldı burada, trafik lambasına çarptı, kaza yaptı. Bunu sökelim o zaman buradan. Polisler ceza yazmasın bize, tekrar göndereceğiz.
Neden yapıştırdın oraya?
Uuu, gitti.
Neden oraya? Oraya neden Pıştırmacı.
Onu sonra yapıştıracağız. Bunlardan gönderebilir miyiz babacığım?
Bunu gönderebilir.
Gelsin o zaman. Ne geliyor?
Yaptırıyor.
Ben de gönderebilir miyim?
Hı hı.
O zaman ben de bunu göndermek istiyorum.
Tamam.
Beton mikseri çok hızlı geliyor. Ama gelmedi. Bunun tekeri mi sıkışmış acaba?
Çünkü hayır kavga yapıyor ya.
Tekeri sıkışmış babacığım. Başka? Bu tankı da ben göndermek istiyorum.
Bu bu.
Bir, iki, üç. Geliyor, tank geliyor. Havuzun içine düştü babacığım. O minibüs de burada kaldı. Geliyor. Başka gönderir misin babacığım sen? Tamam.
Hani
Beton mikseri geliyor. Tankı devirdi. Burada tanka çarptı. Havuzun içine düştü bu da. Başka ne geliyor acaba? Ambulans geliyor.
düştü.
Evet. Başka ne geliyor acaba? Minibüs geliyor. O da düştü içine. Kırmızı araba geldi. Kaza yaptı. Sarı araba. Mavi araba geliyor. Bir tane tren geliyor. Yavaş yavaş geliyor, geliyor, geliyor. Hızlanıyor biraz. Yan tarafa çarptı, takıldı. Duvara çarptı babacığım bu. O ambulansı açabilirsin babacığım istersen. Ambulans geliyor, ışıklı ambulans. Orada takıldı. O düzelecek babacığım o. Bak kendisi çıktı. Bu da havuzun içine düştü. Bunu kapatabilir miyim babacığım? Bunu kapatıyoruz düğmesinden. Ne geliyor? İtfaiye geliyor. Çok fena kaza yaptı babacığım. Tren geliyor arkadaşlar. Tren geliyor. O da düştü içine havuzun. Çöp kamyonu çok hızlı şekilde gelip çarptı burada bütün arabalara. Hot Wheels arabası geliyor. O ne oğlum? Çiftçi amcanın kamyonu geldi burada kaza yaptı. İçine domates taşıyor değil mi babacığım? Traktör geliyor.
Hı.
Şimdi o neymiş? İtfaiye geliyor arkadaşlar.
Bak sepeti var.
Evet, sepeti var, onu düzeltiyor Yağız, şimdi gelecek.
Güzel.
Gelsin bakalım babacığım. Geliyor, geliyor, geliyor. Trafik lambalarına çarpma sakın. Burada kaldı. Başka ne var acaba? Köpek kamyon geliyor. Burada yine kaza yaptı. Sarı otobüs geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Kaza mı yapacak acaba? Geliyor, geliyor, geliyor. Babacığım onu da gönderir misin kırmızı yarış arabasını?
Bunu.
Evet. Kırmızı yarış arabası geliyor.
Şunu mu?
Onu gönder o zaman. Ters mi göndereceksin? Ters geliyor arkadaşlar. Geri geri geldi bu. Bunu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Başka bir kırmızı yarış arabası geliyor. Bu da buraya geldi. Havuzun içine düştü.
Bunu kaldıracağım.
Çok hızlı geldi bu ya. Kaydırdın mı sen onu babacığım?
<laughs>
Başka ne var? Ambulans geliyor. Güm.
Ona değil sen.
Tamam. Ben bunları buradan aldım. Sen şimdi otobüsü gönder bakalım.
<laughs>
<laughs> Oy. Babacığım bunun tekeri çıkmış ya. Vidası çıkmış. Tamam, ben bunu takacağım. Sen başka gönderebilirsin oğlum. Bunun tekeri bozulmuş arkadaşlar. Ben bunu tamir edeceğim şimdi. Büyük ambulans geldi.
Ona değil. Sen it.
Tamam. Ters mi gönderdin tırı sen ya?
İt. Onu
Tamam. Bunların hepsi havuzun içine doldu arkadaşlar. Tamam.
ah elimi.
Elini çek oradan, elini sıkıştırma babacığım. Başka ne geliyor acaba? Büyük beton mikseri geldi. Orada ne var acaba başka? Başka hangi oyuncak var? Onları da gönderir misin? Ne yapıyorsun babacığım?
Elimi parmak elimi.
<laughs> Niye? Yapma öyle babacığım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bak mekanı da
Bir tane daha mı var? Gönder onları da babacığım. Gülüyor. Bu da içine girdi ya.
atarak.
Evet. Ata atma babacığım. Öyle atarsan kırılır oyuncağın.
Böyle mi?
Evet. Evet. Arkadaşlar görüşürüz.
Ben de kayayım.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.